Evet arkadaşlar, Siyah Midye ile Minecraft'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz.
Bu ne?
Şimdi Survivor'a devam ediyoruz. Yanımda Utku var yine. Utku'ya veriyorum.
Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi Siyah Midye kanalımızın adını değiştirdik. Çünkü dersimiz oyun adında birçok kanal varmış. Gerçekten bilmiyorduk. Bundan dolayı değiştirdik zaten. İşte böyle yine Survival'a devam ediyoruz. Şimdi ne yapacağız? Diamond'ımızı bulduk. Kaçalım bence. Ya yukarı çıkmamız lazım abi. Biz burada yaşayamayız. Ölürüz. Chest de boşalmış. Resident Evil videosu gelecek, haberiniz olsun yani. Bundan sonraki video Resident Evil 5 olacak. Başka hangi videolar çekeriz? Ne çekeriz? Hunger Games atarız.
Evet. Eğer 1000 ya da 100 ya da 200 abone olursa PS3'ten konsoldan video da çekeceğiz.
Lan bu ne? Evet, PS3'ten de video gelecek. Zaten uzun zamandır bunu düşünüyorduk. Yeni başladık. PS3 tabi önemli. O kadar profesyonel bir kanal değiliz ama PS3 çok tutuyor. Çekeceğiz yani PS3'ten video.
GTA
Evet, GTA 5 gelecek. Watch Dogs da gelir. Ama ilk olarak abone tabii ki. Boş yere çekmek istemiyoruz. Evet, paramız da sınırlı. Şimdi üstümüze lav dökülecek. Oğlum Allah.
Her şeyi topladık mı?
Ne bileyim oğlum. Kalsın ya, diamondlarım var yeter oğlum ya. Diamond'ım var ya. Demir setim var ya.
Aa, nickimizi gösterdik.
Abi. İfşa olduk ya şu an. İfşa olduk. Tam anlamıyla hackerlar tarafından ele geçirilebiliriz. Haydi size bir şey söyleyeceğim. Berkay Sanalika'yı çok seviyormuş. <laughs>
Kanki bunu burada yapmak zorundaydım, gülmek.
Ya arkadaşlar tamamen uydurma yani. Tamamen uydurma. Kendisi diyor bugün seviyorum diye.
Lan yürü.
Şimdi benim üstüme atıyor. Hiç oldu mu şimdi? O benim küçüklüğümün oyunu.
Lan.
Severdim ama istemiyorum şimdi. <laughs> Krize girdi, krize girdi, krize girdi.
Oğlum komik lan.
Devam ediyoruz.
Aa, bu ne lan taş. Aa, oğlum.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi konsoldan da video gelecek ama abone olun.
Abone olun yani. Kısaca abone.
Abone olun, aynen. Abone olun. Abone olun.
Olun abone.
Abone olun.
Do you speak Turkish?
Ya şu anda ben bugün böyle bir sürü Almanın, İngiliz'in içine girdim. Ondan Türkçe konuşamıyorum şu anda.
Abi aynen, neler vardı orada ya.
Bir sürü Çinli min,
Çinlisinden tut Arabına kadar, Zencisine kadar.
Portekizli hepsi vardı.
Adamlar bir dondurma alıyor 100 dolar veriyor.
<laughs> Adamlar bir suya 5 dolar veriyor. Adam da tabi satıcı da Türk. Onları kazıklıyor.
Ha, 1 liraya.
Neyse arkadaşlar şimdi çok şey yaptık.
Abi konudan saptık ya şu an.
Harbiden.
Açık açık.
Ama şu anda yolumuzu kaybettik. Gidemiyoruz hiçbir yere.
Ya yolumuz kaybetmek, yukarı çıkıyoruz şu anda. 2 saat oradayım abi.
<laughs> 2 saatte oradayız.
La videoyu durdurup yukarı çıkınca mı başlatsak?
Evet. Bilmiyoruz ki.
Yok la dur. Bakayım dur. Abi senin F2. Senin bilgisayarın bozuk kardeşim ya. F2 farklı çalışıyor değil mi senin? Basma lan, elime şeker kamışı aldım.
<laughs> Şeker kamışıyla taş kırıyoruz.
Abi şimdi bu bir taşı kaç saniyede kazıyor? Bir saniyede falan. Ve şimdi dünya rekoru.
<laughs> Şeker kamışıyla.
Geleneksel taş kazma yarışması şeker kamışıyla.
Devam ediyor.
Bu videoda ayrı bir profesyonellik var.
Resident Evil 5 çekeceğiz arkadaşlar. Güzel bir seri olmasını bekliyoruz.
Söyledim. Onları da söyledim. Hepsini söyledim.
Yeni baştan başlayacağız.
Abi Infamous çekerdik ama şimdi bitirdik.
Evet arkadaşlar, konsolda Infamous 2 oynadık biz ikimiz de. Utku 2 kere bitirdi.
Kendim Abi oyun çok sardı ya.
Ben bir kere bitirdim oyunu. Çünkü sıkıldım ben bir kere bitirdikten sonra.
Abi ben hem iyi de bitirdim.
Hem iyi hem kötü.
Abi en iyi. Anın kaşları kara.
GTA 4 de gelebilir arkadaşlar.
Abi GTA 4 değil GTA 5 gelir ya.
Her şeyi açız. Aha.
Yeah!
Güneş.
Güneşi!
Toprağı öpmek lazım şimdi burada.
Öpebiliyoruz mu lan acaba? Keşke öyle bir mod olsa indirirdim.
Aa eşek.
Ay eşek.
At yok mu at?
Ya ne yaptı ya, eşeğe bineceğim ben.
Binilmiyor ki eğerle şey olmadı.
Bana ne? Ben yine de bineceğim. Ha ne oldu ne oldu ne oldu?
Bah düştü.
Lan şaha kalkma var ya. Öldürürüm seni eşek sudan gelene kadar. <laughs> Abi eşek sudan geliyor.
Eşek sudan geldi. Eşek sudan geldi.
Abi eşek sudan geliyor. Dayak yiyenlere müjde. Müjde müjde müjde. Şaha kalkma.
Hop öldü gitti.
Abi neredesin lan? Ya.
Demir set. Çok yakışıklı duruyorsun.
Ya nerede o eşek? Öldü mü lan? Oha elimle tek mi attım eşeğe?
Eşek öldü. Eşek sudan geldi ve <laughs> dayaktan yine öldü.
Abi eşek hack.
Şu inek ne yapıyor orada?
Ha inek inek inek.
Oo deri set.
Demir setim var, deri yapacağım. Şu an eşek kesiyorum.
Aynen lan, bizim demir setimiz var. Deri seti ne yapacağız?
Ne bileyim deri cam. Deri.
O kenarda köşede kalsın değil mi?
Aynen. Ya boyarız falan şey. Köy çiftçi oluruz.
Aynen.
Demir setle çiftçi mi olur lan?
<laughs> Kaç tane var şu anda? Aa, deri çıkmadı. Kaç derimiz var?
4.
4 deri.
Oha lan. Katliam yarattık. Hala 4.
<laughs> Emin misin 4 olduğunu?
Biz bunları nereden pişirdik?
Yeme.
Ha doğru.
Geçen bölümde pişirdik.
Aynen. John aynen.
<laughs> Aynen John Maynen.
John aynen oğlum. Ne? Oha. Lan.
Benim farklı stilim var şimdi. Ben John Maynen diyorum.
Belki ben John aynen diyorum. Ben neyse.
Nereye vuruyorsun sen şu anda?
Oğlum inek. Lan.
İnek yok. Aha deri çıktı vallahi.
Şimdi avımıza gizlice yaklaşacağız.
Sakin sakin.
Habersiz bir şekilde yanına geleceğiz. Ve bir kaplan gibi hülo diye dalacağız.
14. Aa, tek attık.
Neydi? <laughs> O alan.
Yukarıda yukarıda.
Ha, ben öleceğim.
Abi yukarıda. Aa, şey kayboldu.
Yok lan, aldık bence abi sana.
Nerede? Sen 8 tane. Yap bir şeyler.
Oha. Şunu keseceğim. Yay. Yay.
Öksürüyormuş gibi ses çıkıyor la hayvandan.
Belki öksürüyor. Belki hapşırıyor. Yani onlar da insan. <laughs> Onlar da insan.
Arkadaşlar bugün bir tane insan gördüm yarışta. Aynı insan gibi yürüyor biliyor musunuz?
<laughs>
Aynı insan gibi yürüyor.
Bu espri yüzünden zaten bir arkadaş intihar etti. O yüzden kanala video çekemeyecek.
Oo, sümüklü böcek.
Sümük. Abi ters takla atıyor ya.
<laughs> Şuna bak, şuna şuna.
Oğlum bu var ya Brad Pitt'in karizmasına şey yapar ha, fark atar. Oğlum lan bu.
Şuraya bak, dişlere bak.
Göz yok. Hadi gel. Aa varmış.
Gözsüz yaratık.
Gel lan denizde yüzme yarışması yapak. Kim daha çok duracak? Hadi oğlum bu beni yer ha.
Yemez ki.
Ye bana ne? Ben onu yerim.
Geberdi mi?
Sanırım. <laughs> Oha o kadar mutlu oldu ki.
Oğlum gebermiyor la bunlar.
Öldü lan.
Öldü mü?
Ne bileyim öldü herhalde.
Galiba. Hadi şimdi biz ne yapacağız ya?
Ne bileyim gezmek.
Gezeceğiz mi? Aa, içinden çıktı.
Aa domuz.
Tohum çıktı. Domuz eti haramdır.
Geçen bölümün reklamını yapıyoruz.
Geçen bölüm reklamı.
Evet reklam edit. Abi sen niye benim düşündüklerimi düşünüyorsun?
Aa, yine mi? Aman.
Buradan girmiştik zaten.
Girmeye gerek yok. Gidelim. Başka maden bulalım.
Başka domuz etleri yiyelim.
Yok la. Demir domuz eti haramdır, yeter artık ya.
Al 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 bu ne?
20 tane domuz eti.
Bak ne yazıyor altta bak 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 Türkçe. İyi ya.
Türkçe. I am the Turkish.
Aynen. Do you speak Turkish? What the man?
Duyuktu.
What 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 what?
Devam ediyoruz.
La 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 la.
Şu an nereye gittim belli mi? Nereye gidiyoruz yani? Ya kafa nereye biz oraya.
Biz gezginiz oğlum.
Kafa nereye biz oraya.
Kafa nereye biz oraya. Bir dakika kafa nereye gidiyor?
Oltada mı yok?
Bakmam lazım. Anam.
Oltada mı yok ya?
Dur oğlum. Ya dur la biz olta yap. Lan biz karışımda mı oynuyoruz?
Ne oluyor la?
Yok.
Ne oluyor ya?
Oğlum.
Ben de bilmiyorum ki. Ses gelmeye başladı.
Bak kapı çalıyor oğlum. Git kapıya bak.
Ha, tamam, bir şey yok. Çocuklarmış. Zile basıp çal gittiler ya.
Zile de basmadı.
Nasıl çocuk bunlar ya?
Kapıyı koydular ya.
<laughs> Kapıya bir koyuyorlar. Yerde çam ağaçları var sanki ya.
Bu çam ağacı mı kardeşim?
Ne bileyim ben, bir çok benziyor.
Ba ba ba. Oha.
Oha be. <laughs> Envanter doldu yalnız ha harbiden.
Aa
Aa, kurt. Kemiğimiz var mı?
Abi alacağım, kemiğim yok.
Abi kemik yok.
Abi şu an Diamond'la gezeceğim ve kendimi zengin gibi hissediyorum. Dur şöyle yapacağım.
Yeah. Diamond elimizde yere bir atıyoruz.
Diamond Show! Lan! Diamond! Diamond! Gidiyor. Oh.
Çok bağırıyorsun.
Bana ne? Oğlum Diamond lan o.
Bağırma.
Değer ben.
Oğlum var ya yalnız bunlar ölecek ha.
Kimler?
Öldürecek bizi.
Ha, saldırmazsak vurmuyorlar la. Dur şeker kamış. Geleneksel bitki abi.
Şeker kamışı candır.
Geleneksel şeker kamışı.
Allah.
<laughs> Allah!
Oo.
Oğlum.
İnekten korktum. Ve yalnız var ya, kolayda mı oynuyoruz şu anda biz?
İyi baba. Ha.
Ha.
Moblar doğacak. Al işte.
Al işte, alamıyoruz ya. Bu kadar mı? Alamıyoruz. Oyun boğa.
Abi envanter dolu.
Ha, envanter doluymuş. At o çiçeği.
Yay.
Allah, seslere bak ya. Ne ne ne.
Oğlum kim yataktan düştü lan? Abi çocuklardan kurtuluşumuz yok ya.
Aynen ya. Bir sürü çocuk var ya.
Oğlum basıldık la, evi bastılar la.
Anam.
Allah'ım. <laughs>
Creeper var orada.
Tam zombi gibi ses çıkarıyorlar diyecektim. Oğlum bu bize sağlam vuruyor ya, yarım can götür.
Aa, koydu bana. Oh, 15 level. Hop. Creeper var orada biliyor musun? Peşinden geliyor şu anda.
Nerede lan, gelsin gelsin, tek atarım ben.
Aa bak karşıda. Hadi.
Tek atar mıyım atamaz mıyım? Gel iddiaya girek.
Aa, atamazsın.
Hey, tek attım tek attım tek attım.
Atamadı, atamadı. Of, çok güzel patladı yalnız ha.
Tek attım tek. Oğlum.
Çok güzel patladı.
Ama tek attım.
Keşke barutu nerede? Barut yok muydu? Ha, patladı ama değil mi bu?
Abi kim atıyor?
Anam!
Kesin skeleton. En nefret ettiğim yaratık skeleton'dır. Bunu söylemiş miydim? Ananı. Bir de creeper'dır. İskelet. Anın.
Nereden atıyor lan o?
Oğlum adam. Bu atamaz.
Dişlere bak ya. Anam ok.
Bak ben sana skeleton dedim. Kaçın.
Nerede o adam ya?
Oğlum bilmiyorum ama bayağı canım. Büyüdüm la.
Aa, orada.
Ana kaçın oğlum.
Canımızı azalttı ya.
Yo yani THT olsa parçalarım ben.
Alırım ben onu da. Bir sürü adam çağırdı yanına şimdi. Bir telefon edeceğim şimdi, dolduracağım burasını da. Telefon da yok ki oyunda.
Abi telefon var da ararken tek bir ses çıkıyor. <laughs> Yeterli bakiyeniz bulunmamaktadır.
Aynen. Yeterli bakiyeniz bulunmamaktadır.
Sende kaç kuruş var?
9 lira, ay 5 lira 35 kuruşum var.
O A9 lira.
Eskiden öyleydi.
Ne oldu, kim yedi bakayım?
Ayıp olmasın şimdi de 1 GB da internetim var.
Ayıp oldu. Oğlum biz burada fakiriz diyoruz, adam 1 GB internetim var diyor.
Aynen ama Bimselliyim.
Söyleme. Al işte hep reklam, hep reklam. Reklam yapmalım.
Gül var yerde.
Reklam yasaktır. Reklam yasaktır. Lol. Anan.
Enderman. Vıy. Kaç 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 kaç.
Sen mi la?
Kesemeyiz ki. Oğlum bak koyacak bize bak şimdi.
Oğlum Allah. Dur dur. Ben ona bulaşmayacağım.
Salak gözüne bakma sakın. Ölürüz valla.
Ana bu ne la? Aa Enderman gözümüze şey tutuyor.
Elinde.
Gel lan. Oğlum Allah ananın. Ne vuruyorsun lan?
Allah kaç kaç.
Vurma lan salak ışınlanabiliyor.
Kaç.
Hayır. Aa kestik.
Kestik. Kestik.
Lan bir can. Lan.
Derya abla geldi. Derya abla geldi. Devam ediyoruz. Enderman kestik. Yeah.
Abi.
Enderman'in neyini aldık biz?
Sanırım hiçbir şey çıkmadı.
Ya şeyimiz dolu, envanter dolu ya. Abi gereksiz olanları atalım ya.
Tamam.
Ya ne oluyor burada ya?
Gayet pahalı.
<laughs>
Basıldık. Base bastılar.
Beysi bastı. Anam zombi. Anam zombi.
Ya zombi önemli değil. Almayacağım lan. Zombi eti de aram. Bu bölümün adı oldu.
O da mı aramdır ya?
Bu bölümün adı da <laughs> zombi eti aramdır olsun.
Anam.
Allah arkadaşım vurdu.
Ona dalalım bak diyorum ben sana. Ama nasıl Enderman kestik ya? Tek canımız kalmıştı. Anam.
Abi ben çok heyecanlandım.
Anam vurma. <laughs> Oğlum sen salak gibi gittin daldın adama ya.
Ama kestim kestim.
Ok var mı? Ok ok. Ama alamayız ya.
Oh moh Allah.
Anam yine atay bu.
Lan kim atıyor? Al. Bana saldıran şey de al.
Al oku, al oku, arkada kaldı bu.
Yey. Alamıyorum ki. Hayır.
Creeper. Gel gel.
Arkadaşım hoş geldin. Ama patlamayacaktı ya. Chest'im.
Chest orada kaldı bu. Chest'le mi alamıyoruz? Heh, aldık.
Lan. Önemli olan chest burada.
Heh. Al onları da chest'in içine at.
Yay. Şimdi yatak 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 yatak. Bizim yatağımız yok. Ha, var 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 var.
Yatağımız nerede orada? Ya şeye koyacaksın, öbür tarafına koyacaksın. Lan buraya koyacaksın.
Uyan lan.
Heh. Şimdi uyuyalım.
Hayır, o şeyi almadan uyumuyor.
Yakında canavarlar var mı?
Ne bileyim. Ama ben onu korktum.
Tırstım abi.
Evet, yakında canavar yokmuş aslında.
Ama var ya. Ama kalmadı.
Bir bitmediniz ya. Çocuklarla başımız harbiden belada bizim ha.
Abi az önce şikayet ettim.
Biz susmuyorlar bizi.
Tahta kılıç ne lan burada?
At onu gitsin ya.
Atmayacağım.
Şimdi biz buraya mı yerleşiyoruz?
Hayır.
Neden chest'i doldurdun?
Uyuyacağım abi.
Ha?
Şey ya, önemli itemleri aldım.
Oo, kaç stek taşımız var la.
Bayağı kova, çiğ domuz bir almayacağım.
Çiğ domuz bir tane var zaten, yer kaplamasın orada.
Şunu alak, şunu alak, derileri alak, bu önemli.
Toprak moprak hiç gerek yok onlara.
Ve şunları da alalım. Sanırım önemli eşyalarımızı sadece önemlileri aldık. Yalnız sadece önemli.
Ama hepsini aldık.
Enderman bulursam dalan mı lan? Şaka şaka, bir daha da almam ben Enderman'ı.
Aynen, ölecektik la.
Ölçük zaten.
Üstümüzde zaten zırhı olmasaydı gitmiştik çoktan.
Oğlum zırh olmasa tek yiyorsa.
Aynen.
Zaten cam yok.
Ya ben sana bakma demedim mi gözüne?
Gözüne bakmadım ki.
Adam ışınlanıyor nasıl?
Ben kendim.
Ay yan pislik.
Bu nasıl o kadar hızlı?
Tek attık iyi.
Tek atmadık. İki vurduk. Kör.
You white guys.
Lan arkada adamlar akıyor ya.
Abi yapmayın, susun biraz ya.
Biz burada video çekeceğiz diye şeyi yırtıyoruz yani.
<laughs> Şeyi yırtıyoruz. Onlar orada bize gülüyorlar.
Hayır. <laughs>
Abi susun bir.
Ay, dalgaya geldik şu an. Adamlar bizi dalgaya alıyor.
Hı. Yine domuz, yine domuz. Domuzlar da mal mal bakıyorlar ya.
Kesmeyeceğim. Onun değil, domuzun değil mi kesmeyeceğim.
Kesme zaten. Yeah.
Ve sıkıştık.
Ladira. Ya oğlum bu fidana ne gerek var ya? At gitsin ya.
Atmayacağım.
Envanter zaten dolu. Hala fidan mı yapacaksın? Dik. Dik bir yere bari onu.
Yay. Beraber büyüyün.
Envanter zaten dolu.
Siz gidi. Envanter doluysa benim açacak bir sürü şeyim var.
Heh, bak onu at mesela. Ha, dik ya da.
Ve sen de onların yanına ayrıl.
Tohumları da dik.
Ve sen bunlara kült olarak burada kal.
Al.
Tohumları da diktim.
Tohumları da dik.
Tohum, oğlum tarla mı yapmam ya tohum?
Tamam gitti.
At geç.
Oh, uçtu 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 kuş uçtu.
Uçtu uçtu uçtu.
Uçtu uçtu kuş uçtu.
Ne?
Nereye gidiyoruz şu anda biz? Ne yapmaya çalışıyoruz anlamadım ki.
Abi bana düzlük lazım ya.
Düz bir yer bulsak arkadaşlar ev yapacağız ama.
Evde yapacağım. Rahat rahat şey skeleton'ımı da keseceğim.
Burası aslında iyi de çok ağaç var be.
Oltamı da yapacağım. Yayımı da yapacağım.
Ama
Ama ev bulmamız lazım daha önce.
evet abi, şu ağaçların sayısı azaltılmalı.
Creeper.
Kanki Toşkon benim.
Oğlum patlatma ya.
Patlasın. Ya da kesek.
Kesek de barut alak. Barutumuz var değil mi bizim?
İksir yapalım bize. Ha ha, çok canım gitti.
Abi patladı ya.
Ha ha ha, çok canım gitti. Aa, bistek, tam bistek. Lan.
<laughs> Gitti. Ne bir site.
Lan lan, yanlış şeyleri attım.
Oğlum şeyleri neden atıyorsun?
Oğlum <laughs> ne oluyor lan? <laughs> Basılı kaldı. <laughs> Dur düzelteceğim. Ha. Ve evet, tam bistek.
Yeah.
Arkadaşlar kesinlikle hile yok. Gördüğünüz gibi tam bir bistek.
Tam bir site. Deriden bir şey yapalım.
Deriden zırh yapak.
Aynen zırh yapalım.
Şimdi evet arkadaşlar. Ne bakıyorsun?
Koy kafasına.
Ne bakıyorsun? Adam mı oldun lan? Adam mı oldun oğlum? Adam mısın?
Oğlum bir türlü vuramadın şuna. Oğlum yatak aşağıda kaldı.
Yatak aşağıda mı? Yatağı aldık lan.
Almadık.
Aldı.
Aşağıda duruyor.
Aldı.
Aşağıda duruyor.
Ya nerede göster.
Ha odun. Bak sağ tarafına.
Ay kırdım ama. Bak bunlar
Odun bulmak başarım kazanıldı. Yeah. Çok tatlı bunlar ya.
ağaç.
Abi ya.
Abi ağaçlar iyi, hoş da.
Barut var lan bizde değil mi? İksir miksir mi yapalım?
İksir.
Ha.
Ha sen hiçbir şey yapmadan git diyorsun, blaze kes diyorsun, onu yap diyorsun, bunu iş lan.
Yeah. <laughs> Bak ha barut attım.
Atik ya, atik ya. Bir şey olmaz. Şunu da atak.
Çakıl taşı.
Yemeğim nerede benim? Ha, çiğ, çiğ, çiğ.
Ye, yemek yiyelim birazcık da.
Yiyelim.
Zehirlenek la biraz.
Aa, yine misafir. Misafir pava beyler bugün ya.
Bir kere vurak mı? Sonra geberelim tabi.
Gebermeyiz.
Keseriz ki ama hepsi birden üstümüze yüklenirler. Bak bir sürü var salak, vurma. Vurma.
<laughs> Gel lan.
Öleceğiz lan, öleceğiz.
Selam. Vuramıyorum. Sana vurmak istiyorum. Eyvah.
Hah bok yedim.
Abi. Abi.
Al işte.
Gel lan. Ve senin arkadaşların varsa benim de koyunlarım var. Aa kestim.
Aa kestik.
Aa biri daha var.
Oo yine kestik.
Yay. Abim pro.
Yine kestik. Aha maden var. Madem ki maden demir.
Ve Allah.
Allah. Ve örümcek. İyi örümcek ipi. Ha bak demir var orada.
Örümcek gibi değil lan. Örümcek gibi diye bir şey yok ilk olarak.
Al elmas şeyi.
You like the diamond. Yeah yeah yeah.
O ne la? Yok anlamadı diamond.
You like the diamond. Öyle mi? Öyle bir şarkı yok muydu lan?
Yok hala the diamond.
Kaydı like the.
Aynen Rihanna söylüyordu.
Ha.
Ya koy şuraya bir yere, çok karanlık abi ya.
Yok.
İzleyen. Aa demir.
Aa izleyenler göremiyor değil mi?
Aynen.
Hmm.
Ben görebiliyorum tek tek diye şey yapıyorum. Tamam, onlara özel bir ayrıcalık olarak meşaleleri geri toplayarak gideceğim.
Aa.
Onlara ya da şunu bırakayım da madene geldiğimiz belli olur.
Hiçbir şey çıkmadı yine.
Bakın gördüğünüz gibi burası maden. Şöyle böyle bir maden, yani maden de değilmiş. Meşaleleri de açacak. Ana. Aa, bu hala bizi mi arıyor?
Kim? Aa, kömür var orada.
Dur şurada kömür değil, dur. Şurada köpük gördüm sanki. Köpük. Bir köpük gördüm sanki.
Köpek o nasıl?
Oğlum bu zombi niye yanmıyor?
O neden yanmamış harbiden? Bak orada bir tane daha maden var.
Ya ben yaktım beyler. Ben de yakma alevim yok.
Bak orada bir tane daha şey var. La şeyleri bıraktık. Aa, anam buradan çıkıyorlarmış.
İyi hoş anın.
Ya şunu barışçıla mı alsak ne yapsak? Aa, bebek zombi.
Baby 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 baby.
Barışçıla mı alsak ne yapsak?
Yok lan, barışçıda da kötü oluyor.
Şey yok değil mi bizde şimdi?
Ne? Bizde şu an hiçbir şey yok abi.
Meşale yapın ya.
Hayır.
Creeper. Aa, patladı gerizekalı.
Salak barutu düştü. Ana can.
Aa, yere düştük.
Dur. Lan.
La yemek yememiz lazım değil mi?
Can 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 can. Dur yaklaşma. Şimdi zombi mombi gelir.
Vallahi gelir mi gelir.
Krip merip gelir şimdi. Hiç
Gebeririz.
sıkıntı yok.
Aa, bak sağ tarafta maden, sol tarafta maden. Hangi tarafa girelim? Sağ, sol, penaltı, gol.
Yo. O sanki daha bir aşağı gidiyor.
Nereden? Yani sola mı diyorsun?
Ha. Oğlum karanlık lan.
Hiçbir şey yokmuş galiba. Oğlum 8 tane şey var ya.
Oğlum kim ittiriyor la?
Bilmiyorum ki.
Şu gerçek dünyayı da barışçılığa alsak çocuklar gider mi acaba?
Bilmiyorum ki. Sağ tarafa mı girelim şimdi?
Abi solda hiçbir şey yok. Abi hiçbir şey. Bunda da yok.
Abi sağ güzel bir yere gidiyormuş gibi geldi.
Ha çok güzel.
Git git birazcık daha.
Sana yok yok.
Bitti mi?
Ha.
Hay bak.
Ve bir başka madenden daha herkese merhaba.
Kaç level'ız biz? 18.
Uba uba. Devil işimize yaramaz.
Bak kömür vardı orada.
Ana opsit falan mı kassak?
Obsidian mi? Sonra Nether'a gitsek böyle. Blaze milez kessek.
Oğlum biz yer altındaki şeylerden niye almadık ki? Aha şunu keseceğim. Ya da başar. Bu tamam.
Nelerden? Bak buraya da girelim mi?
Oğlum o biz obsidyen kazıp büyü masası yapak. Ana.
Bak burayı da dalak bir.
Dalak mı?
Aynen.
Oğlum burada çok zombi vardır. Bak skeleton var.
Bir şey var orada.
Bak skeleton.
Aynen.
Dalak mı?
Bilmiyorum.
Can da full. Oğlum başka yerde de zombi var. Oğlum Allah.
Çok güzel bir ses çıkıyor şeylerden ya.
İş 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 diye değil mi?
Güzel bir yere geldik. Yani şey demir mi var?
Haydi.
Ha. Bir şey yokmuş orada.
Kömür cennet. Olsun kesin kesin. Oğlum benim şu envanter şeyinden kurtulmam lazım. Aa, bir yerleşmemiz lazım bizim ya. Oğlum arkada yalnız zombiler dolaşıyor.
<laughs> Aynen <laughs> arkada şu an zombiler dolaşıyor.
Bir de arka plandaki sesler için gerçekten özür dileriz ama. Oğlum bir gidin lan.
<laughs> Gamze bir git lan.
Oğlum bak git.
Kızım bak git.
Oğlum şunları kovma. GTA'da hani şifre var ya, polis kovma şifresi. Bunları kovma şifresi.
Kilitleyeceğiz.
Ya tamam kilitleyin bizi odaya kilitleyin.
Tamam kilitleyin, kilitleyeceksiniz ya.
Allah.
Yeter ama sizden kurtulalım.
Siz özel güvenlik olun, odaya kimseyi almayın.
Aynen odaya kimseyi almayın. Hadi ya biz devam edelim oyuna, çok karıştı yine.
Şu özel zekama şeyim ya, hayranım ya. Nasıl kandırıyor?
Zekalı çocuk.
Hadi gel kilitleyelim.
Hadi gidin kilitleyin lan. Ha kaç dakika oldu?
Yalnız başımıza kilit.
Boşver.
Birazcık daha devam edebiliriz yani.
Az daha değil mi? Bir şey yapmadık lan bu.
Aa,
Gezdik tozduk.
bu elde böyle olsun. Bir dahaki videomuzda.
Ana.
Vallahi kilitledim.
Videolarımız artık sık gelecek arkadaşlar.
Daha bol bol böyle.
Yani aynen.
Skype'tan Skype'tan Hunger Games.
Aynen Hunger Games. Skyblock, Skywars.
Skyblock evet adamız gelişmiş bir Skywars var. O Skywars'tan devam mı edelim yoksa baştan başlayalım? Bunu da sizin seçiminize bıraktık. Yorumlara yazın.
Evet, yorumlara yazabilirsiniz.
Gelişmiş bir adadan devam mı edelim yoksa en baştan mı başlayalım Skyblock'a? Yorumlar için teşekkürler.
Yorumlara gelişmiş mi yoksa sıfır bir adadan mı başlayalım? Oyuna daha yeni başlayanlar için aslında sıfır ada daha iyi olur ama yine size soralım biz dedik.
Hoş olur da görmek isterseniz yine gelişmişe bir girer çıkarız.
Evet.
SV
Arkadaşlar size de Hunger Games atabiliriz. Bizi yorumlardan mesaj falan atarsanız.
Evet, Skype'ten bana ulaşabilirsiniz. Siz yorum atın. Yani yorum atın bu videoya.
Sizinle
Biz sizinle iletişime geçeriz.
evet iletişime geçeriz. Sizinle de oynayabiliriz yani.
Skype'de aynen öyle. Sizinle Hunger Games'e nazaran daha böyle Skywars'ta takım olabiliriz.
Hı.
Serverınız varsa gelirim, takılırım serverınıza falan öyle işte.
Öyle zaman falan geçiririz işte.
Tüm yorumlara bakıyorum. Zaten yorum gelmedi ki diye. Olsun, yine de bakacağım. İlgileniyoruz. Olabildiğince. Oğlum kas. Kasmasa öldürürdüm ben. Ya canımı indiremiyorsun. Ne vurup duruyorsun ya?
<laughs>
İşsiz.
Acayip level kesiyoruz. Kasıyoruz.
Kesiyoruz mu kasıyoruz mu?
Kasıyoruz kasıyoruz.
Şuraya mı yerleşelim?
Abi yine mi creeper? Aa burası güzel oldu.
Buraya mı yerleşelim?
Burası güzel oldu.
Aslında pek ana bu ne Yeah.
Oo! Yukarıya çıkak mı bir? Aa şurada maden aynı değilmiş.
Sen de her şeyi maden sanıyorsun.
Yukarıya çıkak mı ya?
Abi ben böyle yerlerden çıkmak uzun sürüyor.
Sudan çıkmak aslında kolay değil mi?
Abi öyle yerler uzun sürüyor ya.
Hı.
Aslında güzel bir yer.
İyi.
Suyu var, şey var.
Creeper patlatıyoruz.
Creeper var. Yeah.
Uf, çok güzel.
Oo, inek öldü mü lan?
Çok iyi patladı yalnız ha.
Abi çok hoş. Aa.
Aşağısı da güzel duruyor. Manzarayı kes ya.
Aynen aynen şurada falan. Dur lan şu görüşü.
Mavi mavi masmavi. Gözleri boncuk mavi.
Abi biz iki çankta mı oynuyoruz?
Bir gördüm aşık oldum. Bu gelen... Aa, şarkı söylemeyelim arkadaşlar.
Böyle.
Dalalım mı ona? Aslında orada yerleşsek iyi olur yalnız ha.
İyi olur da ama biyom yok. Diyecektim kar biyomu bulduk. Yani şey var bir
Kar dağları. Uludağ.
ana bu ne la? Çok güzel duruyor.
Uludağ. Aynen acayip yapıt gibi duruyor.
Aynen sanki biri kendi bilerek yapmış. Abi.
Ya bir türlü kurtulamadık sizden ya. Oh yine daldık adama. Canımızı indirmiyor yalnız ha.
Abi bebe bir de şeyde Easy'de oynuyoruz ya.
Aynen.
Ay niye Türkçe oynuyorum?
Kolay da.
Türkçe'ye karşı gelmeyin arkadaşlar. Türkçe seçeneği varken niye İngilizce oynuyorsunuz? Yani havalı olmak için İngilizce oynamayın. Türkçe oynayın.
Sonra İngilizceleri konuşamıyorsunuz.
Yani half pressure plate demişsin.
Tamam.
Half şey demişsin.
Evet arkadaşlar, burada videomuzu bitiriyoruz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Görüşürüz beyler.